Eğitim videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce bana desteğinizi belli etmek adına abonelik, beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkürler ederim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdiki videomuzda sizlerle birlikte araçların üzerlerindeki işaretler ne manaya geliyor, araçların göstergelerinde neler var ve araçlara bindiğimiz zaman ne yapmamız lazım, bunları göreceğiz hızlı bir şekilde. Ve de rollerden bahsederken söylemiştik. Şimdi araçlara binmemiz için Crewman rolüne ihtiyacımız var. Yani araçlardan dediğim tank, I F V gibi araçlara binmemiz için Crewman rolüne ihtiyacımız var. Abi Crewman rolü burada Lead Crewman veya yanındaysa normal Crewman. Yani Crewman dedim, mürettebat rolü. Lider mürettebat rolünü alıyorum. Şimdi tanka bineceğim. Tankın yanına geldim veya herhangi bir aracı. Geldiğimde yanında bak F ile etkileşime gir diyor. F ile etkileşime girdim, içeriye girdim. Şimdi zaten bu sağ üst köşede gösteriyor ne yapılabileceği, ne yaptığı, her şeyi burada gösteriyor zaten. Şimdi buradaki işaretler ne manaya geliyor? Şöyle sağa sola bakalım. Zaten önünde hiçbir şekilde bir şey gözükmüyor bunlarda. Ama tam karşımızda üç, altı, bir de ortadaki yedi, sekiz tane gösterge var. Bu gösterge ne anlama geliyor? Ortadaki en büyük gösterge hızımızı gösteriyor. Vites hemen ortasında zaten onun. Onun altındaki olan yerde e, tankımızın ana sağlığı, ana sağlık göstergesi. Sağda ve solda iki tane altı kahverengi olarak bulunan şeyler tankın şu anki durumu. Nasıl duruyor? Eğik mi duruyor? Yamuk mu duruyor? Onları gösteriyor. Sağdakinin üzerindeki, yani şu an kırmızı yanan şey el freni. O el freni göstergesi. Onun yanındaki motorun sağlığı ve motor çalışıyor mu çalışmıyor mu onu gösteriyor. Onun yanındaki de paletlerin sağlığını gösteriyor. Sol tarafa geçtiğimiz zaman o tank gibi bir şey var orada. O taretin sağlığını gösteriyor. Onun yanındaki de ammonun sağlığını gösteriyor. Şimdi e, araçların içine bindiğimiz zaman sürücü koltuğu F bir'dir. Diğer arka atış koltuğu burada F iki. Sonra burada da yine ateşlemek için silahları kullanmak, bunu e, araç dersinde göreceğiz zaten. Burada silahları görüyorsunuz. Bunları yine mouse'la veya bir iki tuşlarıyla geçiş yapabiliyorsunuz. iki burası. E, F üç dediğimiz kısım spotlama ve e, bazılarında bu şekilde machine gunner var.
E, spotlama yeri olarak gözüküyor. F dörtte üstteki machine gunner'a çıkıyor. Bazılarında yine burada spotlama yapılabiliyor. Şimdi tanklarda bu şekilde sistem. Çıktık geldik abi. Helikoptere bineceğiz. Şimdi helikoptere binmek için de bizim pilot olmamız gerekiyor. Böyle helikopterin üstüne geldik. Buradan lider pilot kitimizi aldık. Yancıysak ikinci pilot kiti. Manga komutanıysak lider pilot kitimizi aldık. Helikopterin içerisine bindik. Şimdi bunları çalıştırmak için E tuşuna basılı tutmamız gerekiyor. Buradaki göstergeleri gösterebilmem için ise E tuşuna basıp açmam lazım. Şimdi göstergeleri şu şekilde göstereyim. Tam karşınızdaki göstergelerde bir hız, yani kalkış yeri hızı dediğimiz şu, şu an yükseliyor aşağıya, o var. Ee, ortadaki o kahverengi mavili o alan helikopterin duruş pozisyonunu gösteriyor. Sağdaki de zaten bu pusula, kuzey güney yönü. Onlar gösteriyor. Ee, bakın sol alttaki göstergede e, helikopterin ana sağlığı. O sağda da ana ekranımızda da gözüküyor. Ana sağlığı, yanda motor sağlığı, yanında üst pervane sağlığı. Büyük olan üst pervane, bu kuyruk gibi olan da kuyruk pervane sağlığını gösteriyor. Bunun içerisinde de şöyle F'ye basılı tutarken görürsünüz. E, ne kadar yapı alacağını, ne kadar mühimmat alacağını gösteriyor. E, aracı şöyle mühimmat dolduralım. Bu şekilde mühimmatı doldurup boşaltabiliyorsunuz. F'ye basılı tutarak. Şu an bakın F'ye basılı tuttum. Bu geldi. Sonra buradan aracı mühimmat boşalt veya mühimmat doldur diyebiliyorum. Veya yapı boşalt, yapı doldur diyebiliyorum. Ya bir hub atmak için altı yüz yapıya ihtiyacınız var. Yani beş yüzü hub maliyetidir. yüzü de ammo creation maliyetidir. O yüzden bu şekilde şu an durumu. Helikopterin iç yeri ve göstergeleri de bu şekilde basit. Şimdi şöyle kontrol edelim. Helikopterden şimdi inelim. Gelelim Logi'mize. Şimdi Logi'ye geldik. Logi'de de yine F, F'ye basıp bindik. F bir koltuğuna geldik. Buradaki işaretler de yine e, tanktakiyle aynı. Sağda ve solda Logi'nin e, mevcut yükseklik durumu. Sağda yine motor sağlığı ve teker sağlığı var. Bunda taret maret olmadığı için taret sağlığını burada göstermiyor. Veya ammo olmadığı için ammo sağlığını göstermiyor. Arkada da genel sağlık var. El freni zaten orada duruyor. Yine burada da levazım yazıyor. İçerisinde ne kadar eşya olduğunu gösteriyor. Şu an bin beş yüz yapı, bin beş yüzde mühimmat var. Bizim bu kadara ihtiyacımız yok. Yani şöyle bin beş yüz yapıyla çok bir şey yapamıyor. bin beş yüz yapının üç yüzü mesela boşa gidiyor. Niye? Çünkü biz hub atmak için altı yüz kullanıyoruz.
Farklı bir iş yapacaksın, ne bileyim kurulu M G vesaire atacak da belki lazım olur ama normal hub atmaya giderken bin beş yüze gerek yok. Onun yerine bin sekiz yüz yapı bin iki yüz ammo alırsak üç hub'lık bizim malzememiz olur. Bu üç hub malzeme şöyle çalıştıralım. Hadi gidelim. Şurada muhtemelen yükleyebiliriz. Bakayım bir. Evet. Şimdi buradan boşaltıp şu an bin sekiz yüz yapı bin iki yüz mühimmat yaptığım zaman ben burada üç tane hub atabilirim demek manasına geliyor. Ve üç hub da haritada bizim oyunumuzu kurtaracak olan şeydir. Yani oyun yaparken buna kesinlikle dikkat edin. Ya bin iki yüze bin sekiz yüz yapıp iki hub'lık malzeme alın ya da bin üç yüze, e, bin sekiz, bin iki yüze, bin iki yüz ammo'yu bin sekiz yüz yapı yapıp üç hub'lık malzeme alın. Bu şekilde kurtarmış oluruz. Oyunları daha iyi, daha zevkli hale getiririz. Bunun eğitimde kısa bir şekilde bu şekilde araçların kullanımı. Bunların hepsinin genel nasıl kullandığını özel ders eğitimleri olacak. Orada size göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.